Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet.
Ömer'den
<laughs> Evet. Kanka
sakin. Oyun bana girdi.
Ömrüm delirdi kanka. Bana doldu.
Ben oyun fena dedim.
Kanka bana doldu, çaktırma. Evet arkadaşlar bugün ömrüm var senin. Bence de. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Bir aksaklık oldu, tamam kanka.
Bir sıkıntı var şu an kaldı. Sıkıntı vardı.
Tamam. Evet bana error girdi.
Lan
Kanka dur daha yeni gidiyorum. Kayıt başladı. Kayıt başladı. Bağırma kanka, kayıt başladı. Evet devam ediyoruz arkadaşlar. Ateşle oyna. Neredesin kanka? Evet chatte Akif ne haber yazıyor, onu ben yazdım kanka.
biliyorum.
Kanka. Ne haber? Seni yakarım he. Yakarım seni.
Ben daha iyi.
Yakarım seni su adam.
Abi bir dakika. Seni arayacağım.
Nasıl arayacağım? Evet.
Şimdi bak.
Kanka he.
Ne yapacağım? Sana bir sihir yapacağım. Bekle.
Yap bakalım yap. O. Nereye gitti lan bu?
Efendim?
Kanka sen nereye gittin? Dur bakayım oyundan mı çıktı?
Bekle bekle.
Aa, oyundan çıkmış.
Mirhan'ı da arıyorum. Mirhan'ı da.
Bir de arıyorum diyor. Arıyorum değil.
Mirhan. Efendim?
Yuh yuh.
Arkadaş.
Yuh yuh. Yuh abi ya.
Ömer de var.
Abi 3 kişilik Roblox oynayacağım hiç aklıma gelmezdi.
Efendim?
Ben kuzenimle oyun oynayacağım da bugün oynayamam. Sonra oynayacağım. Yarın.
Tamam.
Evet arkadaşlar yarına da video çıktı. Para bizde. Şaka şaka.
Bay bay.
Ömer geliyorum.
Neredesin kanka, ben sushi çıkarmak kısmındayım. Sushi ne ya?
Ama Mirhan kapattı.
Ben de diyorum bu ne, bu mu kapattın?
<laughs> Ay benimki elmaslı baksana elmaslı.
Benimki parlıyor ama ya. Koronavirüs aşısı yazıyor üzerinde de.
Kit bende.
Google. Neredesin?
Oyundaki büyük kit bende.
Yuh kanka ya abi. Bir dakika ama kaçıncı roket ona bakacağım ben.
Başka yok.
Yüzüncü.
İstemiyorum.
Kanka en son roketten biraz ezikmiş. 100.000. Ya ne eziği lan 100.000 lira.
Abi ben bunu oynayacağım.
Kanka ben seni...
100 bin lira oğlum.
Kanka sen 6.000 almışsın, ben 3.000'i zor aldım.
Çok da.
Kanka sen...
Abi ben bunu oynayacağım.
Gel. Bu benim olsun ha.
Evet. Kanka adam ban şeyini açmış, öldük.
Sen bak acısın bile.
Kanka. Kanka ismim mavi ama ben turuncuyum. Bu ne biçim bir şey? Kanka ya, yakayım mı seni? Bak arkamda şey var, yakarım bak seni he. Yakıyorum bak, kafanı yakarım su adam.
Benimki daha iyi.
Bizi su adam
Benimki daha iyi.
ve ateş adam. Dın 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 dın.
Abi bu ne yardımcı abi?
Adam.
Dın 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 dın.
Neden ateş adam kaybetti? Burada iyi adam ateş adamdı.
Bence de.
Abi ben bunu
O da uçak. Buraya efekt koymak istedim. Böyle patlama efekti. Böyle nükleer bomba. Onları yerine koy.
Ne yaptın?
Edit var ya, öyle bir edit var.
Ya
Kanka çaktırma, öyle bir edit var. Edit var diyorum.
oyunun sesi geliyor.
Avuzittin kıllı baca. Oyunun sesi böyle mi? <laughs> Kanka bak.
Ne dedin?
Kanka. Kanka. Bu dansımın adı Abuzittin kıllı bacak, bu dansımın adı.
Sen ha, sana ben gittim bile. Ama
Kanka. Kanka ismi bu dansın ismi Abuzittin kıllı bacak.
ben ışınlanabilirim.
Abuzittin kıllı bacak. Abuzittin kıllı.
O zaman.
Kanka.
Sana kanlı bacı. Sana cidden kanlı bacı şimdi.
Ne yapacağım?
Bekle. Hazır mısın?
Hazırım manyak adam. Ne yapıyor acaba?
Abi kanlı bacı.
Kanka. Kanka o Robux'suz yalnız. Ben de Robux'lu var.
Biliyorum.
Abi ben takıldım.
Kanka tek Robux'umu bunu harcadım biliyor musun? Şaka yaptım. Çete şöyle yazınca böyle dans ediyorsun kanka. Çete şunu yaz. Benim gibi dans edeceksin.
Cidden.
Evet.
Daha güzel. Bek. Ciddi misin oğlum?
Yaz.
Abi. Bronzsun. Nasıl bedava?
Hey Robux. Kanka çete yazınca böyle oluyor arkadaşım, öğretecektirme. E kanka ters yazdın.
Bilmiyorum.
Kanka ters yazdın.
Şöyle.
Evet anne. Şimdi ben de
Sen tam tersini yaptın. Kanka dans ediyoruz ama ha. Senin kafana saplarım. Kanka kafana saplıyorum şeyi. <laughs> Küpü. Kafan küp oldu. <laughs>
niye saplıyorsun?
Kafanı kestim sen kanka.
Abi cidden oluyor.
Abu zittin kallı bacak dansı. Kanka şey bunu şey Burak evinde yapsak halay çekebiliyorduk da. Burak evinde değiliz.
Brookhaven'dayız şu an.
Yo arkadaşlar yalan söylüyor. Şöyle bakın. Lan adam yok oldu.
Arkadaşlar doğruyu söylüyorum. Brookhaven'dayım.
Arkadaşlar bilmiyor bunu. Kanka. Ya kanka eğer bu videoya 10 like gelirse kanka 10 like derim çünkü hiç abonem yok şu an, abonem 5 abone çaktırma. Bu videoya 10 like gelirse yarın Burak evinde tüm gizlilikleri Akif ve Mirhan'la çözeceğim.
Halay çekelim.
Evet. Hem de şu, hatta şöyle. Bu cidden kallı. Kanka sen niye benim tövbe tövbelik bir yerime bakıyorsun Allah aşkına?
Bak ne yapacağım şimdi.
Acaba ne yapacaksın?
Senin aklını göndereceğim. Bekle.
Ne yapacak acaba? Benim karakterimi yaparsa vallahi.
Hazır mısın?
Hazırım babişko. Ne yapıyorum lan ben?
Olmuyor lan. Her öyle yapamam.
Aa, hiçbir şey yazmadı. Ben ne yaparım kanka?
Hayır. Yukarı bak.
Kanka gördüm ben de yaparım. Al böyle yaptım.
Nasıl biliyorsun?
Sadece boşluk yapıp atman yeterli kanka. Biz biliyoruz onu. Biz onu senden.
Allah.
<laughs> Al sana sihir. Kanka. Kanka artık dördüncü kata çıkalım mı sen? Doldurmuşsun. Bakayım kaç doldurmuşsun. Ayu.
Bayağı
11.000 ne? 11.000 ne? Ben 3000'i zor yapıyorum. 11.000 ne? 11.000 ne? Hakikaten 11.000 ne ya? Çok saçma bir. Şu an elmas kısım bende değiriyor kanka.
Kanka 12.000 oldu.
Kanka burada I am Pa denen Abustin maymunu var. Kafasına sapladım. Aa kaçtı. Hareket etti kanka. O ne lan? Kanka arkamdaki şey ne? Bismillahirrahmanirrahim. O kaç lira ya?
Çok fazla. 50.000.
Yuh. Daha yeni gördüm. <laughs> Dur benim
Benimki daha iyi yani.
kanka ben de 2000 falan doldurdum.
Bu roket daha kötü olmalıydı aslında.
Kanka nesin sen? Kanka artık uçuralım şunu. Yoksa bunu öldüreceğim. Kanka.
Tamam.
Kanka.
Yapamazsın.
Kanka. Arkadaşlar.
Sandım ona.
Eğer like atıp abone olmazsanız Abuzittin kıllı bacak gece siz uyurken yatağınızın altından çıkıp sizi Abuzittin kıllı bacaklayacak.
Hayır.
Abone olmayı, like atın. Yoksa gizlice evinize FBI girecek. FBI oluyor. Açın kapıyı, kafanı ya. Kanka FBI oyunu oynayasım geldi lan nedense. FBI oynuyor. FBI. Evet arkadaşlar, bir dahaki videomda Nihan ve Akif ve turuncu adamla birlikte, turuncu adam benim.
Maymun adam.
Bence arkadaşlar bu kanalın sahibi bunun olması lazım çünkü kanalın ismi mavi, ben turuncuyum. Bu bence arkadaşlar yeni kanal sahibimiz o. Ha, ismi Robro 7 PM. Şaka şaka. Kanal sahibi benim ha.
Yok.
Kanka yeni bir karakterle geleceğim. Benim Minecraft karakterimle gelin mi yanına?
Hayır, değiştirme lütfen.
Tamam tamam. Sevdi.
Çok güzel.
Evet ne?
Görenler Robux'lu sanacak.
Kanka aslında bunun tüm hepsi şey Robux'lu. Desem de inanma. <laughs> Desem de inanma. Kanka yalnız ceketim güzel değil mi böyle 3 boyutlu?
Yani 15.000 oldu şimdiden.
Yok kanka ben bir tanesini zor biriktiyordum. Sen 15 tanesini nasıl biriktirdin? Malum fakir. Ya. Ulan şimdi çalıştırın.
Ne?
Lan.
Sakin ol.
Kanka kendimi uçurayım mı?
16.000 oldu bile.
Kanka kendi roketimi uçuruyorum. Fişon.
Çok güzel uçtu.
<laughs> Kanka. Kanka benim roketim yanar dönerli benim gibi. Bak roketim.
Benimki daha iyi, benimki daha iyi.
Seninki, sen Ukraynalı mısın oğlum mavi? Benimki turuncu. Ben de o zaman turuncu, ben de Çinliyim. Kore'yi bulan benim, benden kaç.
Ukrayna.
Kuça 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 kuça. Kanka boku boku oynayak mı?
Boku boku ne?
Kanka bir oyun çaktırma sakın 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 bir espri yapma. Sen yapacağın espriyi ben biliyorum çünkü.
Boku boku. Boku varmış onun.
Ya kanka! Lan kanka niye? Anne ananı babanı halanı kızını bacını dedeni köpeki çocuğunu teyzeni teyzeni yengeni.
Gel lan buraya.
Aaaa! Senden mi korkacağız lan? Kanka biz birbirimize saldırmak için doğmuşuz bence. Kanka
Benimki
bak yok olacağım şimdi. Kanka.
Kanka beni de dinle.
Kanka. Bak roketimle uçacağım bak şimdi. Kanka roketimle uçacağım bak şimdi.
Ben de
Kanka bak. Bana bak.
bakıyorum.
Bakmıyorsun ama neyse. Bak şimdi roketimle uçacağım. Bak uçtum değil mi? Şimdi yanına tekrar iniyorum.
Onu ben yaparım.
Bak uçuyor diye.
Gel gel.
<laughs> Şaka şaka. Kanka şaka yapıyorum.
Gel.
Şimdi şurada doğacak bak. <laughs> Gördüm. <laughs> Kanka yeni bir kıyafetle geliyorum. Kanka. Videoya 5 like gelsin mi? 5 like mi oğlum, ben abarttım. 10 like.
Bir like atmayı beğenme.
Kanka da şu. Arkadaşlar bunun kanalını söylüyorum, buna 0 abone. <laughs> Şaka şaka ya.
Evet benim kanalım yok. Ben fakirim.
Ağla.
Ben Bobby oyundayım lan. Ben Bobby oyundayım oğlum.
Bobby oyundaysan niye Robux'un yok? Adonu ayağını. Kanka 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 kanka.
Bütün olmuş kullanmıyorum.
Kanka. Kanka. O zaman niye Robux aldın?
Kanka bu seni hiç alakadar etmez.
Ne yapayım? <laughs> Kanka biz bence...
Boş yapma.
Kanka biz boş olan bir şeyi nasıl yapabilirim senin kafan gibi? Kanka biz bence bunu devam ettirmeyelim, yoksa bu video bitene kadar devam edecek.
Sen bahsetmeyen olmadı.
Hiçbir şey anlamadım ama neyse. Kanka bu kırmızılı Çinli kanka bu. Bu robottan kaç, bu Çinli robot.
Kanka gel.
Neredesin?
2000 20.000 oldu gel.
Kanka artık yuh yani. Salacaksan sal artık roketi.
Bak şimdi. İyilikle. 20.000. 20.000.
Allah rahmet eylesin.
Şunları da açalım.
Bir tane almış zaten. Kanka uçur bakayım beni. Uçur zaten.
Bekle.
Uçur lan yoksa.
40. Haritaya kadar gideceğiz.
Arkadaşlar bakın burada koronavirüsü buldum.
Bir,
8, 7, 6. Ne varsa artık yap lan şunu.
bir, uçacağız.
Wow. İşte geliyor. Özel harekat. İşte geliyor. Özel harekat. Hilal roketli bozkurtlar bizim çocuklar. Hilal roketli bozkurtlar bizim çocuklar. Uzaylılara korku salan, aylarda uzaylı avlayan, dünya için şehit olan özel harekat. Uzaylılara korku salan, ayda uzaylı gebertin, dünya için şehit olan özel harekat. Çok mantıklı bir şarkı söyledim az önce kanka. Kanka arada senin şeyini de atıyor bu. Aa, labirento. Atlayayım mı?
Hayır. Seni 500 elmaslık yere götürüyorum.
Yuh. Kanka yalnız şu aralıyı çok merak ettim ya. Labirentin son.
Hayır, 500 elmas 100 elmas.
1000 elmas.
Tamam, bir elmasa kadar bekliyorum.
Aa, bu ne yapıyor lan? Yosef.
Ama daha 10.000 yakıtım var.
Kanka sen de ne toplamışsın be. Kanka ama bununla bu binlik gezegenden sonra diğer gezegenlere de bakak. Olur mu?
Tamam, daha çıkacağız. Çık.
Yalnız benim annem kavga etti. Evet. Arkadaşlar arkadaki müziğe...
O sakin Ömer, sakin.
Kanka önümüzdeki gezegen neden taş?
Ben de bilmiyorum.
Bu da neden?
O 50 elmas, onu bırak. Onu alma.
Hayır. 50 elmas ne lan? Öncekiler 100 elmaslı, bu ne 50 elmas? Aa, kanka bu çok karışık bence, bu 30.000 elmas olmalıydı.
Haklısın.
Kanka YouTuber Simülatör'e girek mi?
Daha 15
Kanka YouTuber Simülatör'e girek mi bu videodan sonra?
Bak yakıtım bitmiyor.
Kanka sende ne yakıt varmış be? Ulan dünya yakıt için kavga ediyor, sen tüm yakıtları çalmışsın gidiyorsun be.
Cidden ya.
Kanka burası kaç binli? Kaç yüzlü?
Burası çok ezik, daha ezik ezik.
Kanka kaç bininci kata götürdün beni artık. Diğer gezegenlere bakacağız he, yoksa seni gebertirim vallahi koronavirüs şeyimle.
100.000 liram oldu. Hii.
Ya.
Biz elmas kazanmıyor. Biz istiyoruz, kendisi para kazanıyor ya. Biz niye kazanamıyoruz? Kanka bak beni geliştirmezsen elimde koronavirüs silahı var, sana sıkarım he.
Tamam abi. Tamam.
He böyle akıllı olacaksın işte. Diğer gezegenlere de götür beni. Onların ödüllerini almak istiyorum. Ödülleri dediğim böyle şey.
Tamam. Baba.
Ödülleri dediğim kanka böyle yapıları oluyor ya böyle minik minik. Mesela arıyı aldığınca senin yerine arı geliyor ya. Onlar o tarz ödüllerden diyor. Kanka yalnız biz son gezegeni geçmiş olabiliriz. Kanka daha
Hayır daha var.
o varmış. Kanka kaç bin uzay şey var ya. Ben 12 tane biliyordum. 14 tane çıktı.
Daha çok yakıtım var.
Oğlum sende de ne yakıt varmış be. Çık. Resmen kavga ettik. Resmen dünyanın kavga ettiği yakıtları çalmışsın. Dur şu tipine bakayım senin. Kanka zaten sende resmen kötü adam tipi var.
Oğlum kaçıncı haritayı geçti?
Bu. Aa, kanka daha var mı gezegen? Var var.
Var.
Kanka sen kaç bin yakıt topladın? Evet arkadaşlar fazla abarttı, ben buraları kesip 30 saattir bekliyorum arkadaşlar.
Ama bitmiyor.
Bence de. Evet arkadaşlar 30 saattir yap. Evet ben kazandım. <laughs> 100 gen mi? Kanka. Sen beni dolandırdın. Bana 100 gen verdi bu. Kanka beni dolandırdın ya. 100 gen verdi Allah'ım ya Rabbim. 1000 gen dedi, 100 gen verdi.
Kanka bekle beni.
Ben iniyorum. Kanka ben inemiyorum. Kanka ben diye bunu
Hemen. Kanka beni bekle.
ben bekliyorum kanka. <laughs> Kanka çift zıplayarak yap.
Ben bekliyorum buraya.
Kanka bak çift zıplayarak. Çift ah!
Kanka. Aha.
Kanka zor ulaştın değil mi? Yayını açmayı unutmuşum valla. Ama güzel geçtim. Kabul et.
100 games'ın oldu.
Kanka sen beni 1000 games diye dolandırdın. Gel lan buraya, döveceğim seni korona silahımla.
Ben lan inemiyorum.
Kanka ben şuradan en kısa yoldan ineyim.
Ha?
Kanka diğer gezegene gidiyorum ben. Kanka ben diğer gezegene indim. Hayır diğer gezegen beni attı kanka. Onun altındaki gezegene gidiyorum. Kanka ben pedime teleport oldum valla.
Kanka.
Efendim.
100 elmas daha aldım.
Kanka. Kanka. Aşağı in aşağı. Ben inemedim o kısma. Senden ne şey varmış be. Ben gene şey alacağım. O senin dediğin. Allah şunu.
Kanka ben onun prosunu alacağım. Biriktireceğim daha.
Kanka tabi tabi. Tamamdır. Benim 3 tane var artık.
Ben biriktireceğim.
Sen beni dolandırdın. Gel. Sen buraya gelir gelmez. Sen buraya gelir gelmez seni korona silahımla şoklayacağım lan. Neyse arkadaşlar bugünlük
Gelmem ki daha 100 harita var.
ya işte. Arkadaş dediğiniz böyle hain olur arkadaşlar. O yüzden siz Roblox'ta arkadaş edinmeyin.
Ay. İyilik yapmayın. Onu dinleyip de iyilik yapmayın.
Evet bakın böyle iyilik yapmamızı bile istemiyor. O yüzden siz hiç Roblox'ta arkadaş falan almayın. Benim gibi arkadaşsız kalmayın.
Baba
Benim gibi arkadaşsız kalın arkadaşlar.
Baba.
Neyse bugünlük videomuz buraya kadardı.
Baba.
Buraya kadar da videomu beğendiyseniz.
Baba.
Oha atamış. Neyse arkadaşlar bay bay.